Evet, hepiniz hırsız çetesinin mülakatlarına hoş geldiniz. Demek çetemize katılmak istiyorsunuz, öyle mi?
Evet doğru, hırsız çetenize katılmak istiyoruz. Lütfen beni aranıza alın.
Hayır hayır, onu boş verin. Beni alın aranıza. Benden daha iyi bir hırsız bulamazsınız.
Vay vay vay, sen şu bücürlere bak.
Demek çok iyi hırsızlarsınız, öyle mi?
Evet, hırsız çetenize gelmek istiyorum. Bu Arda'yı almayın. O hırsızlık yapmak nedir bilmez.
Hadi oradan be, asıl Rüzgar bilmez. Ben bütün dünyadaki her şeyi çalabilirim.
Vay vay vay, arkadaşlarımız iddialı ama baştan uyarayım. Çetemize sadece bir tane yeni hırsız alımı yapacağız.
Evet, bu doğru. Yani sadece aranızdan birini alabiliriz.
Evet, ikinizi de alamayız. Çetemiz zaten çok kalabalık. Bize bir tane hırsız lazım.
O zaman beni alın, ne olur beni alın. Bu işe çok ihtiyacım var. Çetenize katılmak istiyorum.
Hayır ya hayır, beni alın. Bu çeteye katılarak ailemi geçindireceğim. Çocuklarım evde yemek bekliyor.
İkiniz de çok isteklisiniz. O zaman bir yarışma yapalım.
Hı, yarışma mı? Ne yarışması?
Ne yarışması olacak? Hırsızlık yarışması tabii ki. İkiniz de şehirde hırsızlık yapacaksınız. Şehirde önünüze ne geliyorsa çalacaksınız. Gün sonunda en değerli eşyaları çalan ve en iyi hırsızlıkları yapan çetemize katılmaya hak kazanacak. Bakalım gün sonuna kadar en büyük vurgunu kim yapacak?
Evet, bakalım en iyi hırsızlıkları, en iyi eşyaları kim çalacak?
Tamam, kabul, görürsünüz. En güzel, en pahalı, en değerli şeyleri ben çalacağım. Bu hırsız çetesine katılacağım.
Siz hiç merak etmeyin, o iş bende, halledeceğim.
Güzel, peki o zaman şimdi gidebilirsiniz. Akşama kadar vaktiniz var.
Aynen öyle. Akşama kadar neler çaldınız çaldınız. Akşam olduğunda çaldığınız şeyleri bize getireceksiniz. Bakalım en güzel, en değerli şeyleri kim çalacak?
Ve çetemize katılmaya kim hak kazanacak?
Tamamdır, anlaştık. Ben o zaman hemen başlıyorum.
Dur dur, saçmalamayın. Bu kılıklarla giderseniz Kerem komiser sizi hemen yakalar.
Evet ya doğru. Ne yapacağız peki?
Bizim gibi hırsız kıyafetleri giyeceksiniz. Kamufle olmanız lazım.
Evet doğru ama bizim hırsız kıyafetlerimiz yok ki.
Aynen, nereden bulacağız?
Merak etmeyin, biz size hırsız kıyafetleri ve maske vereceğiz. Böylelikle sizi hiç kimse tanıyamayacak ve yakalayamayacak.
Vay be, süpermiş. Verin o zaman.
Alın şu kıyafetleri giyin bakalım.
Hı, vay be, şu tipimize bak. Harika oldu bu kıyafetler, bize harika oldu. Çok yakıştı bence.
Vay be, fena olmadınız.
Evet çok yakıştı.
Şimdi de maskelerinizi takın bakalım.
Maskeleri mi? Tamamdır, takıyoruz hemen.
Nasıl ama, oldu mu maskeler, yakıştı mı?
Evet ya, bu maskelerle bizi kimse tanıyamayacak.
İşte şimdi gerçek bir hırsıza benzediniz. Yarışmanız başlıyor. Şehre gidin ve en değerli şeyleri çalın.
O zaman iyi olan kazansın Rüzgar, hadi bakalım.
Göreceksin oğlum, en değerli şeyleri ben çalacağım. Çeteye ben alınacağım.
Süreniz başladı. Başlayabilirsiniz.
Göreceğiz bakalım oğlum, göreceğiz göreceğiz. Haydi başlayalım o zaman, her şeyi çalacağız. Evet, süremiz başladı. Akşam olana kadar şehirdeki en değerli şeyleri çalıp oradaki patronlara götürmem gerekiyor. Çünkü çeteye ben katılmak istiyorum. Ne çalabilirim, ne çalabilirim. Daha önce de hiç hırsızlık yapmadım. Ama hırsız çetesine katılmak için bir şeyleri çalmam lazım yani. Şu tarafa doğru gideyim. Orada değerli bir şeyler bulabilirim. En değerli şeyleri çalarsam rüzgarı geçebilirim. Şöyle bir bakalım. Buradan bir şey çalınmaz yani. Şöyle ilerleyelim. Ya hiç değerli bir şey yok mu? Hı? Arabalar. Evet, arabalar çok değerli. Arabadan değerli bir şey var mı bu dünyada? Yok tabii ki. Eğer gidip arabalardan bir tanesini çalarsam bayağı bir öne geçerim yani. O yüzden şöyle güzel bir araba çalayım. Tamam değer, araba dükkanına geldik ama orada çalışan birisi var. O bizi görürse çok kötü olur. Ne yapacağız? Şöyle bir plan yapalım. Şöyle içeriye girmesini bekleyelim. Evet, burada içeriye girmesini bekleyeceğim. İçeriye girdiğinde de şuradaki kırmızı arabayı çalacağım. Evet, en pahalısı o gibi duruyor. Eğer o kırmızı arabayı çalarsam rüzgarı geçebilirim. Bayağı bir öne geçeceğim yani. Hadi artık gir içeri. Neyi bekliyorsun? Gir içeri. Biraz daha sabretmem lazım. Hı? İşte galiba içeri girecek. Evet, içeri gidiyor. İşte gitti. Tamamdır. Şimdi tam sırası. Arabalardan birini çalabilirim. Hangisini alsam? Bu yeşil olan biraz pahalsız gözüküyor. Bu biraz ucuz bir şeye benziyor. Şuna bakalım. Bu biraz pahalı ama galiba en pahalısı bu. En pahalısını çalacağım. Şöyle içine girelim. Vay be, süper. Şuna bakın, çok hızlı, 340 yapıyor. Bunu çalarsam bayağı bir öne geçeceğim. Şimdi Rüzgar Salak kim bilir neyi çalıyordur. Hemen şöyle atlayalım arabamızın içine doğru. İşte oturduk. Süper bir direksiyonu varmış. Şuna bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Markası da Lamborghini. Bu en pahalı yarış arabalarından biri. İçine bak ya, viteslerine bak, şuraya bak, harika. Şimdi bu arabayı nasıl çalıştıracağız, nasıl çalıştıracağız? Düz kontak yapmamız lazım galiba ama nasıl yaparız bilmiyorum ki. Hı, işte çalıştırdım. Hadi görüşürüz. İşte bu.
He, lan olamaz, arabayı çalıyorlar. Dur lan dur, pis hırsız, dur, getir arabamızı. Hayır olamaz arabam.
İşte bu be, araba artık benim. Yaşasın, yaşasın.
Arda şimdiye kadar bir sürü hırsızlık yapmıştır. Benim de bir şeyler yapmam lazım. Öyle bir hırsızlık yapmalıyım ki çeteye beni almalılar. Ne yapsam ne yapsam? Hı, İşte banka. En iyi hırsızlar ne yapar? Tabii ki banka soygunu yapar. Bu yüzden ben de bankayı soyacağım. Böylelikle Arda'yı geçmiş olacağım. Tabii ki bunun için bir silah ihtiyacımız var. Şöyle bir silah alalım. Her şey hazır. Şimdi bankaya girebiliriz. Bekle beni bankacı. Geliyorum. Aç bakalım kapıyı, eller yukarı. Bu bir soygundur. Sakın yanlış bir hareket yapayım deme. Çabuk çabuk kasanın yerini göster.
Aa, lütfen durun, ateş etmeyin lütfen.
Ateş etmemi istemiyorsan kasanın yerini göster. Bu bir soygundur, anladın mı beni?
Anladım, lütfen kasa orada, lütfen bana zarar verme, bütün parayı al.
Aferin aferin, böyle yola geleceksiniz. İşte kasa burada. Kasanın şifresi var. Şifreyi söyle çabuk, şifreyi söyle. Kasanın şifresi ne?
Lütfen yapmayın, beni öldürürler lütfen.
Bana bak, kasanın şifresini söylemezsen ben seni öldüreceğim. Çabuk söyle çabuk, kasanın şifresini söyle çabuk. Öldürürüm hepinizi, öldürürüm.
Aa, tamam dur, lütfen ateş etme, söylüyorum şifreyi. Şifre 1234.
1 2 3 4 mü? Ulan koskoca bankanın kasasının şifresi 1 2 3 4 mü? Neyse bir deneyelim. 1, 2, 3 ve 4. İşte galiba oldu. Kasayı açtım, girdim, içerideyim. Vay be, paralara bak. Eğer bu paraları çalarsam kesinlikle Arda'yı geçebilirim. Arda'dan daha değerli şeyler çalabilirim. Hemen şu paraları çantaya doldurup buradan çıkayım. Bana bak, sakın yanlış bir hareket yapmayın. Sakın polislere haber vermeyin, tamam mı?
İmdat, hırsız var.
İşte bu be, bankadaki bütün paraları çaldım.
İşte bu.
Tamam değer, bu arabayı çaldık ama hala daha vaktim var. Akşam olana kadar hırsızlık yapabilirim. Bu araba şimdilik burada dursun. Ben biraz daha hırsızlık yapayım. Ne de olsa hala vaktim var, bir sürü şey çalabilirim yani. Rüzgarı geçmek için bir sürü hırsızlık yapmam lazım. Bir tanesi tamam. Şimdi şu bankaya gideyim en iyisi. Bankada bir sürü para vardır. Paraları çalarım. Hı? Eller yukarı, bu bir soygundur. Bankayı soymaya geldim.
Ha, beyefendi geç kaldınız. Banka az önce soyuldu.
Ne? Soyuldu mu? Nasıl soyuldu ya? Bir dakika bir dakika, ne oluyor?
Beyefendi geç kaldınız. 5 dakika önce bankayı başkası soydu.
Başkası mı soydu? Allah kahretsin. Alçak Rüzgar benden önce gelmiş bankaya. Bütün paraları almış olamaz. Rüzgar öne geçti demektir bu. Rüzgar bankadaki tüm paraları aldıysa benim de daha büyük bir soygun yapmam lazım. Tamamdır, kolay gelsin o zaman size.
Sağ olun, sağ olun.
Şu işe bak ya, Rüzgar benden önce davranmış. Bankaya benden önce gelip bankadaki tüm paraları almış. O zaman benim de daha büyük bir vurgun yapmam lazım. Daha büyük bir vurgunu nerede yapabilirim? Şöyle güzel bir hırsızlık yapsak. İşte aklıma süper bir fikir geldi. Polis arabası çalacağım. Bir hırsız için en zor şey nedir? Bir polisten hırsızlık yapmak. Polislerin dibine kadar gideceğim ve onların ruhu duymadan arabalarını çalacağım. Kerem komiser umarım beni yakalamaz. Şimdi Kerem komiserin polis arabasını çalacağım. Çok dikkatli olmam lazım. Yakalanırsam hapsi boylarım. Şu tipime bak, içeride bir sürü polis var, şunlara bak. Resmen hırsız kıyafeti ve hırsız maskesiyle polis karakolunun önüne geldim.
İşte polis merkezinin arabası burada. Polis arabası. Bu arabayı çalabilirim. Şöyle bir bakalım. Hı, zaten kapısı açıkmış, kilitlememişler. Şöyle binelim içine. Vay, bunun içi de fena değil. İçinde bilgisayar var, görüyor musunuz arkadaşlar? Bu bilgisayardan istediğimizi yapabiliyoruz galiba. Şuna bak, herkesin bilgileri burada mevcut. O zaman şu arabayı şöyle bir çalıştıralım. Tamamdır, polis arabasını çalıştırdık, şimdi kaçabiliriz. Şuna bak ya, polislerin ruhu bile duymadı. Arabalarını çalıyorum onların. <laughs> İşte bu be, işte bu.
He, lan ne oluyor? Polis arabasını çalıyorlar. Ulan manyak mı bunlar? Hayır, yakalayın şunları.
Eyvah, gördüler beni. Kaçmam lazım, hızlı olmam lazım.
Evet, bankamızı soyduk. Şimdi ne yapsak acaba? Daha vaktimiz var yani. Arda hırsızlıklarına, soygunlara devam ediyorlar. Benim de boş durmamam lazım. Hırsızlık yapmam lazım. Şöyle bir bakalım. Acaba bugün nereyi soyabilirim? Nereyi soyabilirim? Şuradaki dükkanı soyayım en iyisi. Melis Pastanesi. Bu pastaneye girelim. Bana bak dostum, bu bir soygundur. Kasadaki bütün parayı ver, tamam mı?
He, abi ne olur yapmayın abi.
Bana bak, paraları ver yoksa dükkanını havaya uçururum, anladın mı lan beni? Ben hırsızım lan, hırsız.
Abi ne olur yapmayın abi. Ne olur yapmayın. Bir sürü çocuğum var abi, ne olur.
Hı, çocukların mı var? Ulan ben ne kadar vicdanlı bir hırsızım ya. Adamın çocukları varmış. Tamam kardeşim, o zaman soymuyorum, vazgeçtim.
Adamsın abi. Senin gibi hırsızlar kaldı mı bu dünyada?
Ne demek kardeşim, biz böyle ailesine bağlı, çocukları olan insanlardan hırsızlık yapmayız. Hadi bakalım, kolay gelsin. Neyse ya, bir hırsız olmak için acımasız olmak lazım ama ben acımasız olamıyorum. Başka birini soyayım en iyisi. Şöyle devam edelim.
Hı, hava kararmak üzere. Çaldığım her şeyi geri götüreyim bari. Vaktimiz doluyor. Bakalım yarışmayı kim kazanacak?
Evet, süre dolmak üzere. Arda ve Rüzgar birazdan gelirler. Bakalım neler getirecekler.
Evet efendim, ben çaldığım eşyaları getirdim. İsterseniz göstereyim.
Tamamdır. İlk önce Arda'nın çaldığı eşyalara bakacağız. Sonra da Rüzgar'ın.
Tamam, kabul.
Evet Arda, başlayabilirsin. Göster bakalım bize neler çaldın akşama kadar.
Tabii ki hemen göstereyim çaldığım şeylere. İlk öncelikle şöyle bir polis arabası çaldım. Bilirsiniz ki polis arabası çalmak çok zordur yani.
Wow, gerçekten güzel iş. Evet, devam et.
Polis arabasından sonra tabii ki şöyle kırmızı süper bir yarış arabası çaldım. O da harika ve çok değerli.
Evet, bu araba çok değerliye benziyor.
Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Şöyle bir bilgisayar çaldım. Son model oyuncu bilgisayarı.
Vay, güzel güzel.
Şöyle bir tane Nintendo Switch oyun tableti ve bir tane drone çaldım. Şuna bakın, uçabilen bir drone.
Etkileyici.
Ve son olarak da şöyle bir teleskop çaldım. Hırsızların işine yarayabilir. Uzaktan izleyebiliriz. Benim çaldığım şeyler bunlar. Bunlar çok değerli şeyler.
Evet güzel. Özellikle arabalar çok değerli. Güzel güzel.
Şimdi sıra bende. Ben çaldığım şeyleri göstereceğim.
Evet, şimdi de sıra Rüzgar'da. Bakalım Rüzgar neler çalmış.
Umarım ben seçilirim, umarım.
Görürsün oğlum, benim çaldıklarım daha değerli. Çek şunları.
Evet Rüzgar, seni dinliyoruz. Çaldıklarını göster bakalım.
Tabii ki hemen gösteriyorum. İlk olarak harika bir helikopter çaldım. Çok zordur bilirsiniz. Helikopteri ben uçurdum kendi başıma.
Wow, bir helikopter güzel.
Ve hemen sonra gidip bir tane traktör çaldım. Bakın çok değerli bir traktör bu.
Evet, traktör de güzel. Bravo, tebrikler.
Sağ olun sağ olun. Ve tabii ki en zoru banka soydum. Bakın bankadaki tüm paraları aldım hem de yakalanmadım. Bir sürü altın, elmas, dolar.
Wow, banka soydun demek. Banka soymak gerçekten zor bir iş.
Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Son model bir bilgisayar çaldım.
Bilgisayar da güzel, evet.
Bitti mi? Bitmedi. Son model bir iPhone 15 Pro Max cep telefonu.
Vay vay vay, Rüzgar iyi iş yapmışsın.
Of ya, benden çok şey çalmış galiba ama benim arabalarım daha değerliydi.
Bitti mi? Bitmedi tabii ki. Ve son olarak çok güzel kırmızı bir yarış motosikleti çaldım. Bunları yapmak hiç zor olmadı. Bence çeteye beni almalısınız.
Evet, şimdi karar verme zamanı geldi.
Aynen öyle, karar zamanı.
Arda ve Rüzgar, ikiniz de gerçekten çok güzel şeyler çalmışsınız. Siz başarılı hırsızlarsınız ama bize sadece bir kişi lazım.
Evet, o da ben. Lütfen beni seçin.
Hayır, beni seçin, benim çaldıklarım daha güzeldi.
İkinizin çaldıkları da birbirine çok benziyor. Yani eşit sayılır.
Evet, ikiniz de eşit sayılırsınız. Çok az fark var aranızda.
Peki ya sonuç? Çeteye kim seçildi?
Hırsız çetesine seçilecek kişiyi bence yorumlar belirlesin. Sizce hırsız çetesine Rüzgar'ı mı seçelim yoksa Arda'yı mı seçelim?
Evet, yorumlara yazın. Sizin yorumlarınıza göre en çok kimin adı yazılırsa çeteye onu alacağız.
Evet, hırsız çetesine alınacak kişi yorumlarda yazılan kişi olacak. O yüzden Arda ya da Rüzgar seçiminizi yapın ve yorumlara yazın.
Arkadaşlar lütfen herkes yorumlara Rüzgar yazabilir mi? Lütfen desteğinizi gösterin.
Arda fanları, Arda'yı sevenler lütfen siz de yorumlara Arda yazın. Hadi arkadaşlar, beni destekleyin.
O zaman karar vermek için yorumları bekleyeceğiz. Ayrıca videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Hırsız çetesiyle daha fazla videolar için abone olun.